Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, acil bir video çekmek istedim Doge ile ilgili. Ee, peki neler oldu? Elon Musk'tan yine bir tweet var arkadaşlar. Bunları hep beraber inceleyeceğiz. Evet, son videomu izlemeyen arkadaşlar izleyebilirler. Ayrıca o videoma gösterdiğiniz yoğun ilgi ve alakadan dolayı hepinize sonsuz teşekkürler. Arkadaşlar yorumlarınızın hepsine cevap yazamadım ayrı ayrı. Çünkü videodan sonra biraz şöyle bir e, şekerleme yaptık diyelim. Canımız kahve içmek istedi. Kalktık, bir de Twitter'lara bakarız ki Musk az önce bir tweet göndermiş. E, o zaman biz de dedik değerli izleyicilerimizi bilgilendirelim. Kısa bir video çekelim, şöyle bir on on iki dakikalık. Hem bazı altcoin'lerde de hareket var, onlara da bakmış olalım dedik. Ee, şöyle bir gezeleyelim arkadaşlar, neler var neler yok. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Böyle ani gelişmelerden haberdar olmuş olursunuz. Evet, Doge'yi açalım arkadaşlar. Hatta e, nereden bakalım? Biz Doge'ye geçmeden e, Bitcoin'de durum ne arkadaşlar? Önce ona bakalım. Bitcoin. Arkadaşlar Bitcoin altmış bin seksen altmış bin pardon altmış bin sekiz yüz otuz dört dolarlarda. Evet, yüzde ikilik bir geri çekilme var. Fakat bu geri çekilme çoğu altcoin'leri yukarı yönlü itiyor. Bakınız dikkat. Çoğu altcoin'leri onlara birkaç tane üç ya da beş civarında bir altcoin inceleyebiliriz arkadaşlar. Ee, buradan bunu da belirteyim. Evet, geri çekilir mi? Arkadaşlar bunu az önceki videomda, bir önceki videomda detaylı bir şekilde anlattım. Sadece fiyatı görmek için şu anda burayı açıyoruz. Fazla zaman kaybetmeden, çünkü Doge'ye geçeceğim. Ethereum'a bakıyoruz arkadaşlar. Onda da yüzde ikilik bir geri çekilme var. üç bin dokuz yüz dolar seviyelerinde. Ethereum daha fazla geri çekilir mi? Arkadaşlar çekilirse de nereye kadar gelebilir? üç bin, e, üç bin dokuz yüzleri test edebilir şeklinde yorumlayabiliriz. Tekrar kendini yukarıya alacaktır. dört bin ve üzerlerine deriz. Peki e, zaten R S I da bunu destekliyor. Burada satışların olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Bakınız altta satışlar var. Geliyoruz nereye arkadaşlar? Ee, Doge'ye. Doge, bakınız şimdi şöyle açalım Doge'yi. Arkadaşlar Doge'nin durumu ne alemde?
Şurayı da kısalım. Evet. Anlık grafiğinde hatta on beş dakikalık grafiğini açmak istiyorum ben Doge'nin. Bakınız on beş dakikalığını tweet'i alır almaz bakınız kaç tane yeşil mum attı yukarıya. Tweet öncesi nereye geldi arkadaşlar? yirmi üç dolar kırk sekiz sentlere geldi. Yani sıfır yirmi üç dolarlara kadar iğne attı. Dedim çünkü yirmi dört doların altına inmemesi gerekiyordu normal şartlarda. yirmi dört dolar çok güçlü bir dirençti. sıfır yirmi dört doları aşağı kırmadığı sürece ne, neydi Doge'de? Yükseliş ümidi devam ediyordu. Çünkü e, Doge'nin yirmi dörtten yukarı sıçraması gerekir diye her zaman söyledik. Ne yaptı? yirmi beşi buldu, yirmi altıyı buldu, tekrar yirmi dörtlere çekildi. Peki Musk ne dedi arkadaşlar? Bunu bir belgeleyelim önce. Şimdi sorarsınız nerede diye Musk'ın tweet'i. Arkadaşlar Twitter hesabımı açıyorum. Bakınız burada Uber Facts. Elon Musk is e, predicted of the become the world's first trillionaire thanks to SpaceX. Bu şu demek arkadaşlar. Elon Musk SpaceX sayesinde dünyanın ilk trilyonu, trilyoneri olabilir. Elon Musk altta gördüğünüz gibi ne dedi buna karşılık olarak? In Dogecoin yazdı arkadaşlar. Peki bu ne demektir? Musk, Musk da yanıtında tabii ki e, e, Doge diyerek Dogecoin'de eklemiş oldu. Doge sayesinde ilk trilyoner olabileceğini eklemiş oldu. Peki buradan dönelim geri. Daha detaylı okursak bu haberi arkadaşlar şöyle başlıkla okuyabiliriz. Elon Musk e, Dogecoin'in imdadına yetişti diyebilir miyiz? Yetişti. Çünkü bakınız burada yirmi dört yirmi üç dolarlara kadar iğne atmıştı arkadaşlar. Tekrar nereye çıktı? yirmi beş sıfır yirmi beş dolar üzerine attı kendini Musk'ın tweetinden sonra. Peki dünyanın ilk trilyoneri Doge sayesinde olacağını söyledi. In Doge yazarak bunu açıkladı. Peki Musk bu tweetiyle, aslında bu tweet çok iyi bir tweet. Zamanlama çok iyi. Ee, ama her nedense şurada bakınız şu hareketlerin devam etmesi gerekirdi. on beş, yirmi, otuz gibi yükselişin olması gerekirdi. Satış var mı? Yok. Alış devam ediyor arkadaşlar. Bu tweet aslında beklenen bir tweetti Elon Musk'tan. Elon Musk bir anda attı bu tweet'i, imdadına yetişti. Yoksa sıfır yirmi ikilere yirmilere kadar belki de Doge geri çekilecekti. Ne yaptı? Bir anda toparladı Doge'yi, yirmi dört derken tekrar yirmi, sıfır yirmi beş doların üzerine kadar attı. Yani böyle ani tweetler iş yaptırabilir Doge'ye. Fakat Elon Musk'ın bu attığı Bir, bir iki saat içi, iki saat falan mı oldu, bir buçuk saat mi oldu ne? Bu attığı tweet e, çok etkili görünmüyor arkadaşlar. Aslında çok büyük bir tweet. Yani in Doge yazması, Doge'de sayesinde ilk trilyoner ben olacağım şeklinde yazması arkadaşlar. Bu tweet, bu Doge'yi ne yapması lazımdı? Uzaya çıkarması lazımdı. Neden etkili olamadı? Bunu yarın haberlerde görürüz. Yine açıklamasını sizlere yaparız arkadaşlar. Evet, Dogecoin böyle devam ederken peki bu tweet'in acaba Shiba'ya faydası ne oldu? Bakınız Doge ile ilgili diyebileceğim bunlar. Gidecektir arkadaşlar. Bakınız Doge yine yeşili yukarıya doğru zorluyor. Alış var çünkü. Bu tweet'i duyanlar e, geç oldu. Geç saatlerdeyiz şu anda. Çoğu insan duymadı. Belki sabah gidebilir yukarı doğru. Bunu bilemeyiz. Ama burada anlattıklarımızın hiçbirini de yatırım tavsiyesi olarak da nitelendirmeyin arkadaşlar. Biz sadece olup bitenleri sizlere haber veriyoruz, haberdar ediyoruz sizleri. Buradaki karar zatı halinizindir diyorum. Evet, yani tekrar yüzde üçe doğru yöneldi yükselişi. Devam edebilir arkadaşlar. Tekrar sıfır nokta yirmi beş dolara doğru gidiyor. Shiba'da arkadaşlar, Shiba'da herhangi bir e, fazla bir hareket yok. yüzde bir nokta otuzluk bir yükseliş var. sıfır nokta dört sıfır yirmi yedi yirmi sekiz bantları aralığında gidiş gelişi Shiba'nın devam ediyor. Yarın e, hatta bu gece açılıştan sonra durum değişebilir, farklılıklar oluşabilir arkadaşlar. İstekleriniz var. Onlara ben yarınki videomda yer vereceğim. Burayı açmışken yine sizlerden e, elinde bulundurduğunuzu düşündüğüm birkaç tane altcoin ve yükseliş trendine girdiğini düşündüğüm dikkat edilmesi gereken bir iki altcoin var. Onlara değinmek istiyorum arkadaşlar. Bunlardan biri A X. Hay maşallah maşallah. Arkadaşlar A X ralliye hazır bakınız. A X yüz elli doları bir daha test edip yukarıya doğru gidebilir diyoruz. Niye? Düğümü atmış. Evet. Düğümü attı arkadaşlar. Bakınız düğümü attı. Şimdi açalım A X'ın otomatik destek ve direncini. Tabii ki Doge'nin ardından bunu da geçelim diyorum. Bakınız arkadaşlar. Şurada bulunan yüz otuz dolar direncini aştı. Şu an tekrar yüz otuz birde. Ben bugünkü videoyu yaptığım zamanlarda da yüz yirmi iki yüz yirmi üç dolarlardaydı. yüz yirmi beşe geldi, geri geldi. Evet, ne dedim? A X tekrar bir solukta isterse yüz elli dolar ve üzerine çıkacaktır dedim. Dikkat edin, tersi belli değil. Evet, şu anda yüzde ona yakın bir yükselişi var A X'ın arkadaşlar. Evet. An itibariyle yüz otuz bir dolar, bak altta görüyorsunuz, yüz otuz bir dolar şeklinde e, fiyatlanıyor. E, Alışların da devam ettiğini görüyoruz. Evet, yolu var arkadaşlar. Gidecektir. A X gidecektir. Buradaki düğümü de attı ki çünkü elli günlük ortalama iki yüz günlük ortalamayı kesmiş durumda. Bakınız düğümü görüyorsunuz. Şöyle biraz ekranı büyütürsem düğüm burası arkadaşlar. Alttan gelen elli günlük E M A ortalamasını iki yüz günlük ortalamayı kesmiş durumda E M A çizgisi. E öyleyse yukarı yönlü hareket bunu R S I'da destekliyor şimdilik. Geri çekilmeler olacaktır. yüzde dokuz ondur. sekize yediye düşer. Tekrar on on bire çıkar. Bu şekliyle hareket edebilir. Bir diğer yine anlatmak istediğim coin Fantom arkadaşlar. Ne dedim? Önce iki buçuk dolar, sonra üç dolar yolculuğu var dedim mi bugün? Var. iki nokta altıyı test etti arkadaşlar. Bakınız iki nokta iki dolar altmış dört sente kadar geldi. Yani yüzde on yedi on sekizlik bir yükseliş yapmıştı. Şu an yüzde on altılık hala yükselişte ve iki buçuk doların üzerinde Fantom. Yolu vardır arkadaşlar. Gidecektir diyebiliriz Fantom için. O da neden? O da bakınız bir düğüm attı buraya. elli günlük ortalama iki yüz günlük ortalamayı kesti. Evet. Fantom'da güzel bir çıkış devam ediyor arkadaşlar. Fantom'dan da gidebiliriz yine yukarıya doğru diyoruz. Evet. Fantom'dan sonra gelelim Sol, Avax. Bir de bunlara bakalım arkadaşlar. Ne yaptılar? Bakınız Sol tekrar düzeltmeye girdi. Sol tekrar düzeltmeye girdi arkadaşlar. En son iğneyi iki yüz on beş dolara attı. Burası artık Sol için güçlü bir direnç. İki kez denedi. Bir önceki rallide denedi. Nerelere geldi oradan? yüz otuz yüz yirmi sekiz dolarlara kadar geri geldi mi? Geldi. Bugün bir daha iki yüz on beş doları denedi mi? Denedi. Şimdi şu anda yüz doksan altı dolarlarda. Bir dahaki denemesi arkadaşlar iki yüz elli dolara doğru yolculuğu, eğer kırar ise o direnci iki yüz elli dolara doğru yolculuğu var arkadaşlar. Evet, Solana için diyebileceğim bu. Avax diyoruz arkadaşlar. Avax'ta da bakınız yüzde altılık tekrar yukarı yönlü hareket var. Ne dedik? yetmiş doları ve üzeri görülebilir. Gelmiş mi altmış sekiz dokuzlara? Evet, oradan tekrar bir düzeltme yaptı. An itibariyle tekrar altmış beş dolar üzerinde. Evet. Diğer biri ise E G L'de arkadaşlar. Kısa kesiyorum, yayına yetiştireceğim videoyu. E G L'de de sekiz nokta yetmişlik yüzde onun geçmişti arkadaşlar. iki yüz yetmiş sekiz dolara iğne attı bakınız. iki yüz yetmiş sekiz dolara. Şu anda sekiz dolarlık bir geri çekilmeyle iki yüz yetmiş dolar bandında hareket ediyor. Evet. Başka da inceleyeceğim bir coin şimdilik yok arkadaşlar. Coin çok da yani yayına yetiştirmem gerekiyor. Yine yarın videomuzda böyle ö, Yani biraz uzun bir video yapabiliriz arkadaşlar. Şimdilik e, anlatmak istediklerim bunlar. Yani e, Aks'a dikkat etmek gerekir. Fantom'a dikkat etmek gerekir arkadaşlar. Bunlar yine tekrar ralliye koşabilirler arkadaşlar. Evet. Başka da göze çarpan öyle e, kurve var arkadaşlar. Ha, bir de kurveyi atayım size. Arkadaşlar kurvede de yüzde on dörtlük bir yukarı hareket var. üç doların üzerine atacaktır kendini dedik ve attı arkadaşlar. üç dolar iki yüz kırk iki sent. Evet, üç nokta iki dolar seviyelerinde an itibariyle yüzde on üçlük yükselişi var. Bakınız hep aynı hareket. Bu çizgi bakınız yine elli günlük ortalamanın kesiştiği yerden yükseliş başlıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmek lazım. elli günlük ortalama kırmızıyı yukarı yönlü kestiği an yükseliş trendi yüzde seksen devam ediyor. Evet, ne dedik? iki dokuzlarda hatta hatta e, yirmi iki bugün, evet bugün şuradaki iki dokuz iki sekiz direncini kırdı. iki dokuz üç direncini kırdı mı gider demiştik. Gidiyor arkadaşlar. Zaten düşen takoz yükselen, düşen takoz yükselen trend devam ediyor. E, Kur ve D A O tokeninde. Evet, başka öyle e, sizi aydınlatabilecek herhangi bir şey. R S R'de bir yüzde sekizlik yine yukarı yönlü hareket var arkadaşlar. Sillaka'da yüzde yedilik bir hareket var yukarı yönlü. Evet. E, Theta. Bakınız Theta'da da varmış arkadaşlar. Theta da gelmiş. Theta an itibariyle altı dolar yetmiş iki sent ve yüzde on ikinin üzerinde bir yükselişi var Theta'nın. Theta'da da kesmiş bak aynı. Aynı pozisyon arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bakınız buradaki kesişim aynı kesişim. Bakınız. Gördünüz mü? Yani şu kesişimden sonra trendler gidiyor yukarıya. Yani iki yüz günlük ortalamayı elli günlük ortalama eması yukarı kestiği an hareket başlıyor arkadaşlar. Hareket başlıyor. Zaten ben size verirken de çoğunu yükseliyor dememin nedeni de bu çizgileri gördüğümden dolayıydı arkadaşlar. Onu da aklıma gelmişken açıklamış oldum. Bir de Van'a bakalım arkadaşlar. Van'da da bakınız yüzde onluk yukarı yönlü bir hareket var. Şimdi ben buradaki incelediğim coinleri videonun altına yazmak için zaman kaybetmeyeceğim arkadaşlar. Zaten kısa video izleyebilirsiniz. on on beş dakikalık videodur herhalde. Belki o kadar da sürmeyecektir. Evet, Van'da yüzde onluk bir yukarı yönlü hareket var. An itibariyle sıfır yirmi altı dolar, sıfır otuz dolar yolculuğu başlıyor arkadaşlar. Düşen takoz yükselen trend. Bakınız bunda da aynı kesişme var. R S I destekliyor. Evet, gidecektir. Van, Van rally bile yapabilir arkadaşlar. Dikkat, Van'a dikkat. Van'a dikkat. Ba- başka da olsa da zaten şu anda inceleyecek pozisyonumuz yok arkadaşlar. İsterse yüzde seksen olsun. Çünkü yayına yetiştirmem gerekiyor. Ben bir de sabah erken kalkacağım beş gibi.
Onun için benim de erken yatmam gerekiyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz ve bol kazançlar diliyoruz arkadaşlar. Yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.